Kültür turizminin yanı sıra önemli tarihi inanç merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da 2021 yılında pandemiye rağmen yerli ve yabancı turist yoğunluğu yaşandı.
Belirtmiş olduğunuz gibi yılın bitimine artık sayılı günler kaldı. Pandemi nedeniyle bütün sektörler çok olumsuz etkilenmişti. En çok da
Güneydoğu Anadolu bölgesinin önemli tarihi turizm merkezlerinden Şanlıurfa'da Haziran ayında normalleşmeye geçilmesiyle birlikte yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgisini gördü. Haziran ayından sonra yeni normalleşmenin başlamasıyla aşılama oranının yükselmesiyle Şanlıurfa'da ve bölgemizde yoğun bir turizm sezonu oldu dedi.
Oturmaktan sıkılan birçok insan tur programlarında, seyahat planlarında Şanlıurfa'yı ve Güneydoğu'yu ve Mezopotamya'yı eklemişlerdi. Bu bakımdan özellikle bizim sonbahar turizm sezonumuz çok verimli, çok bereketli geçti. Özellikle 29 Ekim haftasında hafta sonu otellerimize neredeyse boş yer kalmadı. Hatta Ekim ayında gelemeyen misafirlerimiz bu sefer seyahat planlarını Kasım ayına da sarktı. Kasım ayımız da çok yoğun ve bereketli, çok güzel geçti. Şu an artık Aralık ayındayız. Artık çok büyük gruplar gelmese de bireysel grup dediğimiz 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi böyle ailecek gelen bireysel gruplarımız halen gelmeye özellikle devam ediyorlar. Göbeklitepe'nin bunda büyük bir etkisi var. Göbeklitepe'den sonra da şu anda Karahantepe'yi görmek isteyen birçok insanlar geliyor. Özellikle Halfeti olsun, Harran olsun, Balıklı Göl olsun, ki Şanlıurfa bir özellikle peygamberler şehri, bir inanç diyarı. İnanç turizmi için de yine peygamberlerin makamlarını ya da işte mezarlarını görmek için gelmek isteyen bir sürü özellikle misafirimiz ve turistlerimiz bulunmakta. Tabii sadece tarih, arkeoloji, inanç değil. Şanlıurfa'nın çok güzel ve lezzetli yemekleri var. Çok lezzetli tatlıları var. Özellikle Urfa Sıra Gecesi. Aynı şekilde insanlar gelip burada eğlenmek için özellikle çok büyük bir rağbet oldu. Şu anda artık yıl bitiyor. Şu anda elimizde daha kesin veriler yok. Çünkü Kültür Turizm Bakanlığı daha açıklamadı. Ama bir önceki yılla kıyasladığımızda, 2020 yılıyla yani kıyasladığımızda oldukça veriler oldukça olumlu ve Şanlıurfa için oldukça umut verici. Ve bu oran bize şunu da gösteriyor. 2022 yılı için de umut yani özellikle veriyor. Hele de şu anda maalesef Türkiye'de aşılama oranının en az olduğu illerin başında maalesef Şanlıurfa.